Önümüzdeki kağıda hem sağ hem sol elimizle sekiz yazacağız.
Disleksi Aileleri Derneği iki bin on dokuz senesinde kuruldu. E, derneğimiz Türkiye'de e, kurulan ilk aile ve çocuk odaklı dayanışma derneğidir. E, temsilciliklerimiz vardır dokuz, dokuz ilde. E, bununla beraber Türkiye'nin her yerine e, ve ilçelerine, çocuklarımıza, ailelerimize ulaşmaya çalışan bir derneğiz. Disleksi e, okuma güçlüğüdür. E, diskalkülü matematik güçlüğüdür. E, disgrafi e, yazma güçlüğüdür. E, dispraksi, dispraksi e, çocukların e, ince motor ve motor, e, kalın motor becerilerinde güçlük yaşamasıdır. Bunların her birinin kendi altında açıklamaları vardır. Okumada e, şöyle ifade edebiliriz. E, güçlük, sonlarını değiştirme, hecelemeye geçmekte zorlama, e, sonrasında harfleri birleştirememedir. Matematikte sayıları ritmik sayamama, e, işlemleri yapamama, en belirgin özelliği çarpım tablosunu ezberleyememe, yazıda da harfleri değiştirme, e, B'yi D yapma, D'yi B yapma, P'yi e, e, farklı harflere çevirip e, defterine geçirmesidir. Bu kampta çocuklarımızın bilişsel becerilerini geliştirmek için etkinlikler yapıyoruz. Ailelerimizle birlikte, annelerimizle birlikte yapıyoruz. Babalarımız da var. Ailelerimizin bilinçli olması çok önemli. Farkındalığının artmış olması çok önemli. Bununla al- alakalı lütfen bolca okusunlar. Her kitabı okusunlar. Çocuk gelişimiyle alakalı her kitabı okusunlar. Aldıkları bilgide, bilgilerde mutlaka cımbızla çekecekleri bir şey olacaktır. Herhangi bir sorun olduğunu düşündüklerinde ve hissettiklerinde lütfen gerekli mercilere başvursunlar.
Ben Özge Örgeler, disleksili bir bireyim. on yedi yaşındayım. İlkokul ikide raporumu aldım. Ondan sonra bir sürü eğitimlerle kendimi geliştirdim. Sonra kendimi geliştirdikten sonra gelişecek bir sürü çocuk olduğunu fark ettik. Ve gençler, genç arkadaşlarımla Disleksili Gençler Topluluk grubunu kurmaya karar verdik ve kurduk. Güzel etkinliklerimiz var, gezilerimiz var. Bir sürü Yerebatan Sarnıcı gibi, Ayasofya gibi yerlere gidiyoruz. Yaşadığım sorunlardan dolayı diğer çocuklara da yardımcı olmak için özel eğitim öğretmeni olmak istiyorum. Kendimi geliştirdikten sonra danışmanlık merkezi açmak istiyorum.
Ben Hakan Güler, on altı yaşındayım. Raporumu dokuzuncu sınıfta almıştım. En başta çok korkmuştum böyle.
Yani insan üzülüyordu tabii. Yani böyle dışlanacak diye ama sonra anladım ki bunun dışlanacak bir şey olmadığını anladım. Derneğe bir senedir üyeyiz. Tamı tamına bir, bir buçuk sene falan. Onun dışında büyüyünce hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Hayallerim oyuncu olmak istiyorum, aşçı olmak istiyorum. Eğer onlar olmazsa öğretmen olmak istiyorum.
Benim ismim Meryem. on yaşındayım. Ee, ben de disleksiyim ama hafifim. Annem bana test yaptığı zaman öğrendik. İlk çok korkmuştum ama şimdi bunun korkulacak bir şey olmadığını anladım ve aslında ben bir özel çocuk olduğumu, hatta her şeyi başarabileceğimi anladım. Arkadaş edindim bir sürü, ee, oyun alanlarımız var. Çok güzel sinemalarımız var. Çok güzel bir beş gün çok güzel geçti.
Merhabalar, ben Meltem Mangır, Konya'dan geliyorum. Öğretmenim. E, disleksi aileleriyle sosyal medya üzerinden e, buldum e, ve onlarla o şekilde görüştüm. E, tamamen görüşmem tesadüf oldu e, ve gerçekten çok güzel oldu benim için. E, bir eğitmen olarak ben buraya katıldım. E, bir anne olarak, disleksi annesi olarak katıldım. E, bu beş günlüğü o kadar güzel bir şekilde gözlemledim ki o çocukların e, sürekli o çocuklarla beraber olduğum için o çocukların buradaki yüklerinin bıraktığını, annelerinin yüklerini bıraktığını, e, her şeyi gözlemledim. Derneğimize e, çeşitli illerden katılanlar var. E, İstanbul, İzmir, e, Konya, Ankara, e, çeşitli illerden gelenler var. Biz de aslında kaynaştık onlarla. E, bizim için çok verimli e, bir kamp süreci oldu.